Bu şöyle diyeyim, astrofizikçi galiba ya da Ha, zenci şişman var ya.
Bu zenci adamı diyorsun sen. Ha, ben tanımıyorum ama yani.
Bilim adamlığı çok yukarı değil ama çok güzel bilim programları yapıyor ve
Biliyorum. Ama çok iyi bir popülarizatör. Evet.
Hmm.
bilimi popüler hale getiriyor.
Kosmosu falan bu dile getirdiydi.
Evet, Kozmos'un
Hmm.
Evet.
şeyiydi, sunucusuydu.
Evet.
Kosmos.
Evet. O kadarını biliyorum ama yani kendisini tanımıyorum.
Ben de kendisine çok fazla detay bilgim yok ama saygın bir adam bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bu şöyle bir şey demiş, ben duymadım. Bir programda demiş ki, Müslümanların bilimde geri kalmasının temel sebebi Gazali'nin matematiğe şeytan işidir demesi.
Yok, ikisi de yanlış. Matematiğe şeytan işi de yanlış. Gazali ile bilim arasında böylesine negatif itişimli bir teori, bir bağlantı kurmak da çok ezbere bir yanlış. Yani adam akıllı ezber. Şimdi ben size bunu nasıl anlatayım? 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu çöktü. Çünkü saraylara para gitti. Ne saraya giden para hesaplanıyor, ne o tip sarayın devlet, modern devlet hayatındaki rolü ölçülüyor, konuşuluyor. Bunun gibi laflar vardır. Yani kolay, slogancı, yöneltici teoriler vardır. Gazali pozitivist dediğimiz, bizim bugünkü dediğimiz anlamda tabii bilimlerle, matematikayla falan uğraşan bir bilgin değil. Ama bunları kullanmayan, reddeden biri de değil. Yani Gazalisiz bir toplum bir şey düşünülemez zaten. Her yerde vardır bu, her çağda. Kalkıp da bunu böyle öne çıkarmak o başka bir şeydir yani. O ayrı bir şeydir. Ve ayrıca Gazali'nin
Bu şuna benziyor. Yani Platon vardı da işte Batı'da bilim çöktü. Tamam.
olduğu yerde, yani o asırda da, bu biliyorsunuz miladi tarihle verirsem şey koyacaksın, 11.
11. yüzyıl.
12. yüzyıl dönemecidir.
Ömer Hayyam var aynı zamanda.
Ömer Hayyam'ı ne yapacaksın yani? O var daha. Ondan çok sonra Uluğ Bey geliyor. Onu ne yapacaksın? Yani İbn Sina'nın da ateşi tütüyor falan. Yani bu bir şey değildir. Geçerli tarih değildir bunlar. Bir şeye takarlar, böyle bir şey yaparlar. Onun için onun üzerinde çok durmayın. O öyledir. Onun çeşnisi odur. Bununki budur. Yani bir tarafla uğraşan adamın öbürünü okuduğuna dair de şüphem vardır. Mesela yani o devirdeki bir alim oturup ilim diye işte matematikle, yok İbn Sina'nın kanunuyla, bilmem efendime söyleyeyim bir takım astronomi bilgileriyle, kitaplarla ilgileniyorsa Allah bilir yani Gazali ya duymuştur ya okumamıştır duyup. Yani bunlar Böyle bir yeknesak toplum modeline de öyle bir şey yok daha henüz. Yani şey değil, geçerli değil.
Canım Gazali'den sonra İbn Haldun var. Fakat şuna dikkat etmek lazım.
Yani İbn Haldun'un olduğu bir cemiyeti düşün.
Gazali'nin felsefecilere, filozoflara karşı yazdığı bir kitap var. Ve buna bir cevap var. O da İbn Rüşd'den geliyor.
O ona karşı zaten.
Fakat İbn Rüşd'ü okuyorsun. Şimdi
İbn Rüşd'ün ama Gazali ile uğraşması yok, haberi yok birbirine.
yo. İbn Rüşd cevap veriyor.
Yani, ay pardon, birbirinden.
Gazali'ye cevap veriyor. Fakat şimdi yalnız şimdi bu hikayeyi anlatanlar derler ki efendim işte buyurun bu Gazali bilim düşmanı. Bak İbn Rüşd cevap veriyor. İbn Rüşd Aristocu.
Evet.
Aristo'nun papağanlığını yapıyor. Zaten adamın adı yorumcu. Komentatör diye geçer İbn Rüşd.
Komentatör.
Anlatabiliyor muyum? Burada sıkıntı şu. Belli bir düşünce tıkanması var. Bu düşünce tıkanmasının en büyük sebebi Orta Doğu'nun alt üst edilmesi. Bunu alt üst edenler de Cengiz İmparatorluğu'yla beraber oraya yerleşen Moğollarla Türkler.
Ama şey yok değil mi? Aralarında bir bağıntı yok. Konu bağıntısı yok.
Hayır ama hayır şey yapıyor. Hiç alakası yok ama bunlar kütüphaneler dağılıyor bilmem.
Platform bağlantısı yok yani.